Ne demek lan paralar sahte çıkmış? He?
Bulgaristan'daki adamımız öyle söyledi. Kutular mühürsüz gitmiş.
Lan Nihat kutuları mühürlemeden yollar mı oğlum? Mutlaka şoför möför kırmıştır onu.
Hakkı abi şoför kıracak olsa kendi ayağıyla oraya gider mi? En azından yolda şansını dener, kaçar.
Lan sen bana akıl mı veriyorsun ha? Yürü git. Yürü git Nihat'ı bul getir buraya. Ne fırıldak çeviriyor öğrenelim.
Derya.
İşlem tamam.
Güzel.
Hakkı aradı, apar topar çıktı. Beni bıraktı. İdama gider gibi gitti.
Derya.
Nasıl mühürlemeden yollarsın lan sen paraları? Ha? Kim çöktü nereden bileceğiz paramızı ha?
Ben kimin çöktüğünü çok iyi biliyorum Hakkı Bey. Yiğit kaldırdı parayı.
Polonez'deki işi de Yiğit'in üstüne yıktıydın. Ama sonra muhbir kendi adamın çıktı senin.
Ya, aklınca benden intikam alıyor.
Delilin ispatın var mı?
Yok.
Delilin ispatın yok. Ama paraları mühürlemeden yolluyorsun. Gitti 6 milyon. Bu zararı sen tazmin edeceksin, anladın mı?
Zararı ben tazmin ederim. Sorun değil. Ama izin verin soruşturayım. Parayı kimin kaldırdığını çıkartayım ortaya.
Soruştur da herkes öğrensin paramızın çalındığını. Lan sen bizi iki paralık rezil kepaze mi edeceksin ha? Bütün dünya alem öğrenecek paramızda kimin çöktüğünü. Bu senin ikinci hatan oldu. Üçüncü hatan da seni alnının ortasından mıhlarım, haberin olsun.
Hakkı var ya Hakkı. O Nihat'ı kabak gibi oymuştur, kabak gibi.
Oh be. Bir sıkıntı çıkmadan bitti bu iş.
Daha hiçbir şey bitmedi. Nihat şerefsizini dirhem dirhem bitireceğim. Daha başlangıç. Neyse. Benim çıkıp annemi almam lazım.
Nasıl ya? Oğlum Nihat'a büyük gol attık. Sen şimdi böyle hiçbir şey olmamış gibi elini kolunu sallayarak dolaşacak mısın?
Bak. Asıl şu an hiçbir şey yokmuş gibi davranmamız lazım. Bakın dikkat çekmememiz lazım. O yüzden siz de hayatınıza normalmiş gibi davranacaksınız, tamam mı? Ha bu arada unutmayın. Bu akşam Kübra, Emir'e veda partisi ya da yemek gibi bir şey yapıyor. Geliyorsunuz değil mi? Tamam. O zaman takviye bir şeyler alırsınız.
Nihat Bey, kardeşler geldi.
Yiğit Kılıcı indireceksiniz. Paranın yarısı iş bitince.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.